Dostlar hepinize merhabalar ben Oyu Peşinde kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizlere belli başlı mevzuatlar konusunda bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki videolardan takipte kalırsınız. Ve onun haricinde sizlerle beraber Discord'da da muhabbet ediyoruz. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki dediğim gibi bu dediğimiz şeyleri yapıyoruz. Yorumlar kısmında ve açıklama kısmı, kısmında linki mevcut. Onun haricinde videomuzun sonuna doğru eğer siz video yarar bulursanız videoyu mi kanalımıza takipte kalmak istiyorsanız yerde abone olup tüm ilimleri açmayı unutmayın ki herhangi bir video attığım zaman hemen haberdar kalırsınız ve dilerseniz şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar bu videomda da sizlere Mount and Moonlight'i Bannerlord'da nasıl FPS arttıracağınızı göstereceğim. Ve Dilerseniz yine videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar buradan ayarlara giriyorsunuz ve geldikten sonra buradan performansa giriyorsunuz. Ama performansa gelmeden önce arkadaşlar buradaki bir ayarlı yapmamız gerekiyor. Şimdi eğer siz oyununuzda FPS artışı istiyorsanız buradan ekran çözünürlüğünüzü düşürmeniz gerekiyor. Dikey indirmeyi yok yapıyorsunuz çözünürlük oranına da... E yüzde kalsın Amerikan çözünürlüğünü dediğim gibi düşüyor alması için yararlı olacaktır Onun haricinde ee, görüntü modunuz tam ekranda olsun buralarda arkadaşlar çok fazla da bir oynama yapmayacaksınız Aynen buradaki ayarlar bu şekilde olması sizin için önemli olacaktır Gel gelelim buraya kenar yumuşatma yok gölge kalitesi düşük kaplamakların bütçesi düşük kaplama kalitesi düşük, kaplama fitreme 2 kare karakter detayı çok düşük, <laughs> gölge kalitesi düşük, gölge türü yok, gölge filtreme yok, parça detayı düşük, parça kalitesi düşük, bitki kalitesi çok düşük, arazi kalitesi düşük arkadaşlar onun öncünde çevre detayı çok düşük, kafama, e, kafama yöntemi yok, çıkartma kalitesi çok düşük, su kalitesi düşük, ceset sayısı yok raktol sayısı 0 ışıklandırma kalitesi düşük diyorsunuz ve buradaki sadece şu hareket film güvenliğine yapıyorsunuz onun haricinde diğer ayarlarla arkadaşlar bu şekil olması gerekiyor. Video içine tekrar dediğim gibi bu ayarlamaları da bu şekilde yapmanız gerekiyor onun haricinde ee, herhangi bir şey yok arkadaşlar ve burada Mountain Blade'in ayarlamasını bitirmiş olduk arkadaşlar şimdi gel gelelim bilgisayarımızı ayarlamaya Evet. evet arkadaşlar şimdi girelim bilgisayarımızdaki bu ayarlara. Şimdi burada oyunumuzda eğer FPS artış istiyorsak B takım yerler yapmamız gerekiyor. Öncelikle buradan güç ayarlarına geliyorsunuz yani bilgisayarınız laptopsa ve buradan en iyi performansı almanız gerekiyor. Buradan en iyi performans aldıktan sonra direkt buraya grafik ayarları yazıyorsunuz ve yazdıktan sonra burada donanım zamanlamalı CPU zamanlaması eğer altında bir seçenek varsa siz bunu açık hale getiriyorsunuz. Grafik performans tercihinde eklemek istediğiniz oyunu da arkadaşlar buraya ekliyorsunuz. Kurulu olduğu yerden egzesini bulup ekledikten sonra da buradan seçenekler deyip yüksek performansı da almayı ayrı etten de unutmuyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra geri yapacağınız şey şu. Buraya Xbox Game Bar'ı yazıyorsunuz. Xbox Game Bar'ı yazdıktan sonra e, FPS artışı için Xbox Game Bar'ı kapatmanız gerekiyor. Oyun modunu da ayrıca de açmanız gerekiyor. Bunları açtıktan sonra Buraya bu bilgisayar yazıyoruz. Bu bilgisayar yazdıktan sonra buradan burayı büyütüyoruz. Bilgisayar diyoruz. Sistem özellikleri diyoruz. Buradan gelişmiş sistem özelliklerine geliyoruz arkadaşlar. Geldikten sonra buradan gelişmişe tıklayıp performans tıklıyoruz. buradan en iyi performans için ayrıla demeyi de ayrıca de unutmuyoruz. Ara ara, ara ara buraya yüzde temp yüzde yazıp CTRL A yapıp yani hepsini alıp hepsinin tüm dosyaları da silmeyi ayrıyetten de unutmuyoruz dostlar. Bunları yapmanız sizin için önem arz edecektir. Buraya ayrıca görev yöneticisi yazıyoruz. Görev yöneticisi sonra buraya başlangıç istiyoruz ve burada e, bilgisayarımız açılırken bu başlı programlar beraberinde açılıyor ve açıldığı kendi istemez bilgisayarımızın açılışını zorlaştırıyor ve ayrıca sizi oyun oynarken bu uygulamalar da arka planda açık kalıyor. Açık kaldığı ötürü de RAM'inizden de yiyerekten de birazcık olsa FPS tuşu yaşatıyor. O yüzden burada gözünüzde önemsiz olanları devre dışı bırakıyorsunuz. Devre dışı hani gözünüzde de önemsiz olanları devre dışı bırakın. Önemli olan yani ekran kartı programınız varsa da bir driver programınız varsa da onu etkin bir şekilde bırakmanız sizin için yani bir yer sağlatacaktır. Onun haricinde buradan arkadaşlar e, aşağıdan görev çubuğuna geliyorsunuz burada bazen oyununuzu oynarken arkada belli başlı programlar açık olur. Mesela Epic Games'dir, Steam gibi. Bunları ayrıyetten de sağ tık yapıp kapatmayı ayrıyetten de unutmayın ki oyununuzu ayrıyetten de bir FPS artışı sağlatın. Onun haricinde buraya disk temiz, temizleme yazıyorum. Disk temizleme yazdıktan sonra burayı da ara ara kontrol edip arkadaşlar, bakın mesela teslim 2 GB'lik bir yer varmış. Böyle arkadaşlar burayı da ayrıca de temizlemeyi de unutmuyoruz arkadaşlar. Burası ayrı bir detay. Onun haricinde daha yapabileceğimiz bir şey var mı diye soracak olursanız bir şey daha var. Eğer siz Nvidia ekran kartına sahipseniz buradan sağ tık yapıyorsunuz. Nvidia denetim masasına basıyorsunuz. Bastıktan sonra gelen panelden de arkadaşlar benim tercihlerimi kullan deyip bunu performansa çekiyoruz. Ve uygulaya basıyoruz arkadaşlar. Onun haricinde 3 tane yönetimine girin. Buradan genel ayarları yüksek performans Nvidia işlemcisi deyin. Uygulaya basın bastıktan sonra da ayrıyetten de program ayarlarından da oyununuzu buraya ekleyip ekledikten sonra da, yüksek performanslı Nvidia işlemcisini ayrıyetten de almayı unutmayın. Bunu buraya yaptıktan sonra görüntü önerilerine geri dönüyoruz ve burada benim tercihlerimi kullan deyip performans alıyoruz ve uygulaya basıyoruz. Bu işlem tamamlandıktan sonra arkadaşlar geriye çok fazla bir şey kalmıyor. Son olarak da yapabileceğiniz şey arkadaşlar bilgisayarınızdaki donanım yazılımlarını güncel tutmak. Bunu kesinlikle ama kesinlikle yapmanız gerekiyor. Bunun için ihtiyacınız olan programın ismi Driver Booster. Bunu da indirme linki yorumlar kısmında mevcut. Bunu indirin arkadaşlar ve indirdikten sonra bilgisayarınızı düzenli olarak yazın donanımlarının yazılımlarını düzenli olarak denetleyin buradan. Yalnız burada e, önemli bir detay var diyeceksiniz ki o da nedir diye. Onu da size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Driver Booster bazen gidip yanlış program kurabiliyor. O yüzden bilgisayarınızın donanımlarını tanımanızda iyi yara var. Ee, driver Booster aracılığıyla atıyorum ekran kartı programınızı güncel edeyse, ekran kartı programınızı güncel edersiniz ve oradan hep bir satış sağlattırırsınız veya altta eksik bir driver'ınız varsa buradan indirip otomatikman bir şekilde driver'larınızı güncel tutarsınız arkadaşlar ama dediğim gibi Driver Booster'da belli başlı donanım parçalarını bilmeniz gerekiyor yani bilgisayarınız hakkında birazcık bilgi sahibi olmanız gerekiyor bilgi sahibi olmamanız takdirinde Driver Booster'ı kurmayın ona göre o şekil halledin arkadaşlar Driver Booster yine de indirme linki yorumlar kısmında mevcut yanlış program kurabiliyor. O yüzden dikkatli bir şekilde burada güncelleme yapmanız sizin için önem sağlatacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onun haricinde e, sizlere de anlatabileceğim ne var? Onun haricinde size şunu da anlatayım. Bilgisayarınızı düzenli olarak format atın. Bilgisayarınızı düzenli olarak format atarak hem e, yabancı yazılımlardan yabancı yazılımlar kısmıdır. Virüsten temizlemiş olursunuz. Onun haricinde bilgisayarınızda e, önceden kalan bir dosyanız ya da monsiyonuz falan varsa kalıntı, kalıntı, dosya varsa onu da temizlersiniz. Hani uzun lafın kısası e, ee, tamamıyla bilgisayarınızı sıfırdan yazılımlarıyla beraber kurmuş olacağınızdan ötürü tamamıyla bilgisayarınız rahatlamış olacak droptur vesairedir bunlar da gitmiş olacak yani azıcık olsun birazcık FPS artışı ama Formatı düzenli olarak 3 ya da 4 ayda yapmanız sizin için yararlı olacaktır. Onun haricinde çok fazla format atmanızı önermiyorum. 3-4 ay sizin için yeterli gelecektir. Onun haricinde e, çok fazla dediğim gibi e, yazılım tut, tutmayın bilgisayarınızda. Gerekli belli baş yazılımları tutun. Onun haricinde sizlere anlatacağım bir şey var mı diye düşünüyorum. Daha anlatacağımız bir şey kaldı mı diye. Ee, onun haricinde anlatacağımız bir şey kalmadı arkadaşlar. Bu videomda sizlere oyunumuzu nasıl FPS artışı yaptırabileceğinizi size gösterdim. Ha onun haricinde bir şey daha kaldı. Bilgisayarınızın donanımlarını yükseltmektir. Onun haricinde başka bir şey de kalmıyor geriye. Bu videomda da sizlere bilgisayarınızda FPS artışı ve oyunumuzda FPS artışını size gösterdim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.